Webmegon'dan herkese merhabalar. Haftanın öne çıkan haberiyle karşınızdayız. Fox'un sevilen dizisi Bizim Hikaye bu hafta final yapıyor. Peki dizi neden ekrana veda ediyor? İşte Bizim Hikaye dizisinin dikkat çeken final nedenleri. Diziler için sezon sonunun yaklaştığı şu günlerde pek çok yapım final yapmaya hazırlanıyor. Bu dizilerden biri ise Fox'ta yayınlanan Bizim Hikaye olacak. Dizinin Mayıs ayının sonu gibi final yapması bekleniyordu. Ancak yapımcı firma son anda final bölümünü öne çekti. Buna göre Bizim Hikaye bu hafta yetmişinci bölümüyle son kez izleyici karşısına çıkacak. İki sezondur Fox'ta beğeniyle izlenen dizinin bitmesindeki en büyük neden reytinglerdeki başarısızlık oluyor.
Üzgünüm ama Savaş, daha çok hapis yatacaksın.
Bas git artık buradan hadi.
Sen ne diyorsun be?
Seni kimse istemiyor. Anladın mı? Bak buraya geldim, hapse girdim, hala peşindesin. Sülük gibi yapışın çıkmıyorsun.
İddiaya göre Burak Deniz ile Hazal Kaya arasında yaşanan gerginlik de dizinin bitmesinde etkili oldu. Bu arada dizide rol gereği hamile olan Hazal Kaya aynı zamanda gerçekte de hamile. Bu da dizinin bitmesinde etkili olan bir başka neden. Dizinin bu perşembe son kez ekranlara gelecek olması sosyal medyada dizi severler tarafından tepkilere neden oldu. Bizim Hikaye dizisinin son bölümü hakkında daha fazla bilgi almak için videoda bulunan bağlantıya tıklayabilirsiniz. Ayrıca sanat ve eğlence dünyasından yeni gelişmelerden haberdar olmak içinse lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Ne lan gelmişsin bizim mahallemize bize artistlik yapıyorsun. Ben adamı ne yaparım biliyor musun lan?
Ne yaparsın lan?
Yalnız yalnız temas yok, temas yok.
Yani.